Evet beyler, kaydımız başladı.
I need a weapon.
Yasin.
Kardeş. Gel gel.
Rami oyunda sapıtma. Vururum seni vallahi.
Tim.
Bu arada ben o adamı vuruyorum.
Yasin sana devrettim. Devrettim.
Bu adamı o adamı vuruyoruz. Kıyafeti alıyoruz.
Evet.
Yoksa
Vuruyoruz. O, o M dört onun götüne girecek.
İbrahim abi bu arada uçak sahibi benim.
Sessiz ol.
Ayhan değil.
İbrahim abi videoda mısın?
Kaçırdım bir sayıyla.
He.
Ya ne sayı abi, ben elliyim sen kırksın.
<laughs> Bir sayıyla kaçırdım.
Say sayıyla kaçırdım diyorum sana.
Lan salak sola insene.
Oğlum nereye atlatıyorsunuz lan?
Ya ben sek... Ya Allah'ın kuş beyni yoksulluğu.
Abi sakin olun.
Oğlum benim oyun gitti lan.
Kes lan.
Yine ping girdi bana. Hayırlı işler.
Abi giren çıkan belli değil bana da. Yasin kaç kaç. Bu saatten sonra dayımızı mı?
Aa, sıkmaya başladılar şimdiden.
Ananı silah.
Lan vur onu, vur onu, vur onu, vur onu, vur onu. Senin
Ka
Kim bayıldı?
tepelerim şimdi.
kanka.
Seni tepelerim, tepelerim. Aha da tepeledim. Kaç.
Rami gel, A K mi? A K salayım gel. Rami.
Eyvallah.
Dur bekle, U M P buldum.
Adam ya.
Rami o tarafta adam var.
İki numara adam.
Furkan.
Beyle geliyorum, beyle geliyorum.
Gel bana. Furkan adam mısın lan sen?
Mermi yok. Adam tabi oğlum, senin yanında adam.
Ben mi?
Ne mermisi? Ne mermisi abi?
Ben mi? Ben mi?
Aynen. Aa, aynen.
Ya ben adam değilim oğlum.
Adam var, adam var. Yasin.
Geldim tabii.
Adamlar yanımda, yanımda adamlar. Aa öldü salak.
Rahmi mi?
Abi bizim de var.
Arkadayız.
Önümüzde, önümüzdeler.
Tamam abi gelsinler.
Gelin.
Beyler.
Rushlıyoruz haydi.
Benim önüm.
Aldım çok. Çok yakın bir ses.
Ben üç numarayım.
Çok
Önümüz İbo abi.
Yanımdalar.
yakın bir ses var bana.
Ya sen kimle baş ediyorsun oğlum?
yirmi vurdum. Abi burada.
Watch out!
Lan gelin buraya Rahmi.
Gel gel yanıma gel.
Geldim.
Furkan şuraya gel. Furkan götüme
Tamam geldim ben ya.
Canım canım canım.
Rami çabuk, Rami tut beni.
Aldım onu, aldım onu.
Kaç.
Rami tut beni, tut beni. Acele.
Şey İbrahim abi beni tutar mısın?
Geliyorum, geliyorum, bir saniye geliyorum.
Ananı.
Ya senin ben Yasin kal duracağın yeri.
Watch out!
Onu da aldım, onu da aldım.
Lan oğlum taşıyamıyor musun?
Yasin senin duracağın yeri sıçayım.
He.
İbo abi ben öldüm.
Sizi vuranı da aldım.
Abi burada da var.
Hadi.
Lan dur dur dur, geldim
Watch out!
Burada da var.
geldim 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 geldim.
Burada da var.
Dayan dayan lan, tut, tutamadım Allah kahretsin.
Watch out!
Gel beni al, beni al, beni al. Öldüm amına koyayım ya.
Bekle bekle bekle. Yanıma gel, yanıma gel,
Rahmi canın da...
Abi.
yanıma.
Rahmi. Rahmi canın full, öldüm diyorsun ya.
Canım öldürsün ya.
Bayılıyorum.
Adam geliyor, bekleyin.
Sus kanka, öldüm deyince daha hızlı alıyorlar.
İki numara kaldır onu. Rami'yi kaldır.
Oğlum sakat kaldım, alın amına koyayım. Aa geliyor. Lavuk buradan gelecek.
Ama ağlama tamam.
Watch out!
Şuradan gelecek.
Furkan bak seni inletirim çocuk.
Lan beni bana biri sıktı.
Lan benim burada adamlar var.
Lan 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 adam beni buldu.
Bayağı kalabalık var.
Bayılttılar beni.
Canım yok.
Bu arada benim ben ölebilirim. Öldüm herhalde.
Hay baktığımız sikim iki kişi arka arkaya ya.
Bekle, kaldır beni.
Ee,
Arka.
Yasin
Canım yok.
ben öldürmüş
pompalamasyon.
Ananı sağlıkla.
olabilirim.
Geliyor.
Canım yok.
Yıkılmadım, ayakta da değilim.
Beyler ben ölmüş olabilirim. Ya.
Aa dede arkamızdan da geldi.
Benim burada ekip var. Bana Uaz geldi, ben
Arkam
Arka geldi.
ölüyorum.
arkamızdan da geldiler ya.
Ya adam bak. Ya. Gel gel.
Lan araba geldi bana, dört kişiler.
Vurma.
Bunu yaptı gelip ağlama.
Allah çarpsın.
Ee,
Ay.
Kaç oğlum kaç.
Yasin yanına gelip deli taklidi yapayım mı?
Hiçbir şeyim yok.
Yanına gelip deli taklidi yapayım mı?
Ben seni bir delirteceğim var ya Rahmi.
Ananı sikim adam var burada da.
Beyler.
Ya abi bak.
Rami seni vururum bak.
Ya orospu çocuğu. Senin anneni Arabik gibi alttan bastırıp Arabik fuck you orospu çocuğu. Senin annenin var ya tarih kitaplarına kazıt.
Rami bak videoyu yine bok ediyorsun, döverim sana ha.
Hı. Furkan.
Sikeyim. Geldim işte dostum, yüzün gülsün.
Adamlar Abi e, İbrahim abi burada.
Ya oğlum çatıya atlıyorum.
İbrahim abi burada dört kişi var.
Efendim. Geliyorum.
Lan.
Başka ekip de var.
Bir saniye. Neredesiniz siz?
Adam nerede Yasin?
Oğlum benden bayağı uzaksınız ya.
Oy Yasin piçine bak.
Furkan, Furkan. Furkan gerile.
Yasin beni bırakıp git aman kodumu Yasin.
Beyler küfür yok, küfür yok.
Lan küfür et.
Ananı sikeyim. Ya yapma bu ya.
Geliyorum, geliyorum.
Lan Malatyalı ben neredeyim, sen nerede, nereye gidiyorsun? Loot yapmaya gidiyorsun.
Ya amına koyayım beni bırakıp gitmişsin ya. Al işte ya. Adam geldi amına.
Sakin ol.
Geldim.
Sakin ol. Burada ben varım.
Korkmayın o kadar, paniklemeyin lan.
Adamın cinini.
Lan lan.
Abi ebesinin bak. Ben neredeyim? Bulut yapmaya gidiyor eve.
Canım yapmaya gidiyorum. Arkaya gidiyorum. Canım yok.
Sanki benim oğlum ben.
Can lazım. Can lazım.
İbo abi dikkat et.
La oğlum ayıp değil mi lan? Ayıp değil mi? Ayıp değil mi? Yanıma gelin. Arkamdan sıkıyor.
Geliyorum.
Geliyoruz abi.
Taşın arkasında, önümüzdeki taşın arkasında.
Bu canla geliyorum.
Adam geldi.
Furkan ben sana hızlı geleceğim.
Gelemiyorum şu an.
Yanımıza adam geldi.
Benim canım yok.
Bir dakika.
Bana bir can lazım.
Bir dakika geliyoruz abi.
Yanımıza adam geldi.
Marked a location.
Baydım onu.
Helal seni. Helal seni.
Geldim abi.
Hadi İbrahim abi güveniyorum sana İbrahim abi.
İbo abi aldık. İbo abi sen tut, ben sizi tutacağım.
İbrahim abi can varsa bir can alırım.
Hop bye bye.
Uy.
Başka bir daha var.
Can var mı İbrahim abi alırım varsa.
Can.
İbrahim abi.
Salıyorum.
Evet.
Başka biri daha var.
Eyvallah.
Bir kişi daha var biliyorum.
Üstünüzde.
Ay, ben oynayayım mı? Oynayacağım ben.
Taşta bir yerde İbrahim abi. Sis var mı abi bana atsanız?
Yok yok sis yok.
Göremiyor mu ki adamı da? Dur ben sis alayım, kendimi sisleyeyim. Size doğru geleyim.
Durun bekleyin. İki numara bekle, iki numara gitme gözümsün.
Yapma. Rahm şey Furkan bir bayılmadan yaşa lan.
Nerede o? Gel şurada.
Ah be, kaçamadım.
Marked a location.
Şurada. Ya.
Ananın soldan geldi.
Evet. Ölümümüz burada oldu. Abi sıfır nedir ya?
Furkan çok aceleci yapıyorsun ve gidiyorsun.